Bu sayılar da ne böyle?
Onlar bizim kelime sayımız.
Olamaz, sadece yirmi altı kelime hakkım var.
Benim beş bin ezik. Ha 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 ha.
Robux ödüllü bilgi yarışmamıza katılmak ister misiniz?
Evet, isteriz.
Evet.
Öyleyse ilk soru geliyor. Türkiye'nin başkenti neresidir?
Bu çok basit. Türkiye'nin başkenti Ankara.
Tebrikler, ilk soruyu bildin.
Kelime sayısı gittikçe azalıyor.
Sıra ikinci soruda. Roblox hangi yılda çıktı?
Roblox iki bin altı yılında çıkmıştır.
Tebrikler, doğru cevap.
Hey, ona daha zor bir soru sor.
Peki, şimdi son soru geliyor, bilirsen on bin Robux'u alırsın. Roblox'un çıkmadan önceki adı nedir?
Olamaz, bu çok zor. Roblox diyorum.
Yanlış. Doğru cevap Dynablox olacaktı.
Hem kelime hakkı kalmadı hem de Robux kazanamadı. Ha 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 ha.
Bugün daha kötü olamazdı herhalde.
Şunları çalsam hiçbir şey olmaz.
Dostum, bırak onları.
Siz ikiniz bir yere kıpırdamayın, polisi arıyorum.
Ne oluyor burada?
Polis abi, bu ezik hırsızlık yaptı.
Doğru mu bu? Çabuk cevap ver. Sessiz kaldığına göre tutuklusun.
Arkadaşlar, bu videoya attığınız her beğenide bir kelime hakkı kazanacağım. Videoda kaç tane Minecraft karakteri gördün, yoruma yaz.